Yer titriyor.
Okuma.
Mayıs iki bin on. Tevfik hoşlanıyor benden.
Okuma.
Oui, au cas. Il n'a pas l'argent. Il est seulement bras, bras, il est oh, il a l'argent.
Mais Mais il n'a pas donné. Moi, j'ai envie des petits choses, les jeunes d'ici maintenant.
Parce que c'est pas lui-même qui est venu, là, est venu là. Le jour qui viendrait maintenant seul ici, là, tu vas voir comment il va donner. Mais il y a le bon Congo, ça c'est pas.
Il y a quelque chose
oh, il, a, il a la caméra.
Qui? Qui là?
Euh, ça, allez.
Ah, oh, il va, tu vois, tu veux ça là.
Ne?
Il va te mettre dans quelque chose qui est un peu
Video.
Vidéo.
populaire.
Evet.
Au moins, prends ça, ok?
Ah.
Achou.
İlk, ilk defa yaptırıyorum da.
Non?
Efendim?
İlk defa yaptırıyorum.
Maintenant, il va te faire, ok?
Je ne veux pas, je veux mon joueur.
Prends ça.
Je veux mon joueur.
Faut pas lui coller tes seins sur la tête.
İlk defa mı yapıyorsun?
İlk defa merak ettim. O yüzden bilmiyorum.
Fotoğraf gösterdin ya, o sen değil mi?
Ben değilim o.
Sen düşünüyorsun.
<laughs> Hayır, ben değilim. Başkası gördüm öyle dedim, merak ettim. Ama daha genç duruyor.
Acıyor mu? He?
Acı biraz.
Biraz?
Biraz.
Faut serrer, comme ça va devenir.
Yoruldum.
Mèche-le.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Oui, ce que je fais.
Oui.
Oui, parce que ça va,
Comme ça, ça va.
ça va durer. Ça va, ça n'enlève un problème.
Beni mahvetti ya. Canımı aldı.
Il est seulement bras, bras, il est oh, il a l'argent.
Mais Mais il n'a pas donné. Moi, j'ai envie des petits choses, les jeunes d'ici maintenant.
Parce que c'est pas.
Çocuğun üç bin lirası kesip çubuktan çıkartabiliyordum.
Ay.
Ah.
Heh. Arkaya böyle bir. Ba- böyle bağlı mı kalsın arkası?
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi Afrika örgümü yaptırdım. Vallahi hoşuma gitti. Çok da güzel oldu. Çıktım şimdi. Neresiydi burası? Akyol İşhanı. Atıyoruz ya bilek maçlarını.
Mert üstten çeksene kanka.
Aynen. Ha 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 ha.
Dirseğinle birlikte vur.
Güçlü de olabilir. O da olsun. Bahtiyar'ı getirelim ya. Bahtiyar'ı tanıyor musun?
Kanka yüz
Sen yeni geçecek tanımıyorsun ya.
Vur. He? Vur vur çekinme.
iki bin yirmi iki sanatı yok sende.
Kanka çok sakat oluyor ya. Bilek aşınıyor böyle.
Bahtiyar ben aramıyorum. Sen yapamıyorum.
Yeter ya. Eklemlerim ağrıyor.
Saçım şey kaydı.
Bunu öğrendim ya aşağı yukarı. Şey yapacağım. Tamam.
Ne sallanıyor abi?
Yer titriyor. <laughs>
Tamam.
Bravo be.
Abi alt, alt şeyin çok iyi. Alt parmakları.
Alt.
Açamıyorum.
Ha şurayı mı?
Aynen. Ama alt parmakları şurada pinlememe izin vermiyor.
Şunu değiştir.
Bir de kolumun şurası sakat çok. Şurası tutamıyorum. Abi aynı şeyi yaşıyorum yine ya.
Dirsek.
Dirsek çıktı farkındayım.
Çıktı mı? Benim mi senin mi?
Çok çok iyi. Dört. Yedi. Yedi.
Yok kanka tamam.
Oğlum olmadı.
Olmadı kanka.
Ben
Büyük bir şey değil o.
bir sorun var sanki.
Aga çok garip ya.
Çok düz.
Oradan tutsana masayı. Masayı tutsana. Gerek yok.
Çok iyi maç. Vur kanka vur. Çek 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 kanka. Çok iyi.
Bas yat şimdi yat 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 ayağınla vücuduna yat. Yat. Çok iyi çok iyi.
İttir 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 ayağını ittir ayağını çok koy ayağını. Koy koy ittir ittir ittir. Azıcık ittir.
Çok iyi.
Biraz daha bir hadi. Hadi yavaş.
Ready go.
Oo, comeback.
Şu an Sinan'ın ne dediğini anladım. Ha? Tam o da oradan sonra gidelim. Bak buraya kadar çok rahat geliyorum abi.
Ready go.
O dışında bayağı güçlü. <laughs> Kanka beklemiyorum.
Ready go.
Oh! Abi gitmiyor oradan sonra.
Oh! Üstü atsana.
Oh! Oh! Solun daha mı güçlü?
Aha. Ready go.
Ah! Ah!
Oradan zor. Çok sağ.
Ah! Devam et. Vur.
Ah! Kanka. Go. Ready go.
Ah!
Solum iyi ya. Sağda çok şey değil mi? Solu seviyorum. Solum bayağı iyi. Çok iyi. Eline sağlık. Vallahi çok iyi.
Ready go.
Oo.
Ready go.
Oo kanka.
Yakaladı.
Go.
Ah. Kanka içeri götürüyor.
Ready go.
Aa burada zaten Buna gerek kalmadı.
Yakaladı.
Ready go. Bileği bırak, bileği bırak, bileği bırak. Bas. Bileği bırak.
Verdim, verdim, verdim.
Bu arada vermeyebilirdim. Gücü bıraktım.
Ready go.
Evet. Oo, güzel.
Ready go.
Oh. Oh.
Oğlum biraz zayıf mecbur. İçeri girmem lazım, tutamam yoksa seni.
Oğlum sen...
Oraya gidiyoruz zaman.
Bak aynı bu pozisyon oldu geçen maçta.
Bu kadar taşıyor işte. Omzum sokuyor ya.
Kanka gel. İsim neydi senin? Ümit. Ümit gel. Çekeriz.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Bir şey şöyle şey verebiliriz abi.
Ben gözüküyor mu?
Çıkıyor. Kanka o çıkıyor, alıyor ya. Hepimiz alıyor. Karpuz alırken kim yokluyordu şak şak diye? Eyüp yokluyordu değil mi?
<laughs>
Eyüp. Eyüp. Tanıt kendini. Son karpuz, son karpuz bükücü. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi hadi gidelim.
Sen...
Kanka ben gidiyorum, ben ders çalışacağım. Biz bayağıdır mola verdik.
Kanka merhaba.
Ayberk.
Onur. Memnun oldum.
Kanka siz içeri geçiyorsanız sandalyeleri alabilir miyim?
Çök. Çök.
Oraya çökün ha. Karpuzu yaracağız şimdi. Karpuzu yarıyoruz. Tadına bakacağız. Kelek çıkarsa ben de Mert'i yaracağım. <laughs> Sonra yiyeceğiz. Sonra...
Bir de kayıt mı alıyorsunuz?
Evet.
Vlog çekiyoruz.
Paylaşacak mısınız?
İsim neydi kanka?
Ayberk.
Ayberk. Paylaşacağız ya. Mert, Mert'in hesabında görürsün akşam.
Çöktüler ya.
Bu Ayberk kısmında paylaş, bunu da alalım.
Ya,
oğlum vazgeçtim paylaştım, annem babam görür ama.
Lan ayıp bir şey mi yapıyorsun?
Abi, karpuz yaracağız ya. Karpuz yiyeceğiz ya. Karpuza değişik şeyler yapmayacağız.
Ya geçen yaptılar değişik bir şeyler.
Evet. En son yumrukluyordun. Şimdi parmaklayacaksın ama. Yumruk yok.
Oğlum sandalye alayım gelin hadi lan. Ben mi alayım elime karpuzla ha?
Vay be.
Çok güzel oldu.
Okuyorum lan.
Okuma.
Mayıs iki bin on. Tevfik hoşlanıyor benden.
Okuma.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu, ekibin katili. Sürekli bana bakıyor, korkutuyor beni. Ama buradaki zayıf halka o.
Yapma yapma yapma. Allah kahretmesin seni ya. Karpuz iyi çıktı.
Yumulmuş ha.
Yapıyorsun lan bu sporu. Geçen gün Instagram'da gördüm karpuz kırıyordun. <laughs> Şimdi geldim yemeğe.
Şimdi geldim yine kırıyor. Alın abi.
İlk günden aşıktım zaten.